Evet, şahane bir levrek geldi. Gördüğünüz gibi altı kilo geliyor. on numara ızgaralık. Şöyle cam gibi. Bakın süper bir levrek balığıdır. Şahane. Şöyle tezgahımıza yatıralım. Ayhan Bey yakından biraz balığa bakalım şöyle. Ay mübarek, maşallah maşallah. altı kilo bir levrek. Evet. Kaldıralım paşayı. Maşallah maşallah maşallah. Ay kuzu mübarek, kuzu kuzu. Ay mübarek.
Nasip kiminmiş acaba?